İyi günler arkadaşlar. Bugün YDS kelimeye devam ediyoruz. Salvar, kurtarmak. Salvasyon, kurtuluş. Salvador, kurtarıcı. Redimir, bu da kurtarmak anlamına geliyor. Redensiyon, kurtuluş. Redentor, kurtarıcı. Ama bunların arasında bir fark var. Bu her durumda, her koşulda kullanılabiliyor. Mesela o benim kurtuluşumdu. Onun gelmesiyle hayatım neşelendi gibi her durumda kullanabiliyorken alttaki redimir, redensiyon, redentor aynı kökten geliyor zaten. Dini anlamda kurtuluş olarak kullanılıyor. Kurtuluşa ulaşmak istiyorsanız ibadet yapınız gibi dini anlamda. İkinci bir anlamı ise kölelikten kurtarılma anlamında kullanılıyor. Yani birini kölelikten kurtarıyorsanız bu ifadeleri kullanabilirsiniz. Mesela bir köle diyor ki kurtuluş için çok çalışacağım diyor. Redensiyon ifadesini kullanabilir. Redentor zaten peygamberler için genellikle redentor derler. Hani kurtarıcı, dini anlamda kurtarıcı o şekilde kullanılır. Majestuoso, görkemli. Ne görkemli bir dağ, görkemli. Lujoso, lüks. Suntuoso. Suntuoso'nun tam karşılığını bulamadım. Anlamı şu. Bir şey çok muhteşemse ya da çok lüksse onun için suntuoso kullanabiliriz. Gemi aldım, çok para harcadım, gemi çok lüks. Gemi için suntuoso kullanabilirim mesela. Dadivoso cömert anlamına geliyor. Generoso ile aynı anlama geliyor. Cömert anlamına geliyor, kullanılabilir. Excusarse. Excusa bahaneydi. Excusarse bahane üretmek, mazeret üretmek anlamına geliyor. Ama ayrıca ekstradan özür dilemek anlamına da geliyor. Excusarse özür dilemek. La humildad. Tevazu, alçak gönüllülük. Humilde, mütevazı, alçak gönüllü anlamlarına geliyor. Engatusar ya da enkatusar ikisi aynı anlama geliyor. Bu şekilde de kullanılıyor, bu şekilde de kullanılıyor. Aynı kelime. Tatlı dilli konuşmak. Asıl anlamı şu. Birine bir şey yaptırmak istiyorum. Bir şey aldırmak istiyorum, yaptırmak istiyorum. O şeyi alsın veya yapsın diye onun duymak isteyeceği şeyler söylüyorum. Yalanlar söylüyorum. Mesela birine buzdolabı satacağım. O buzdolabını alsın diye duymak isteyeceği şeyler söylüyorum. Yalan, yanlış, ona yönelik. Diyorum ki mesela sizin eve çok uyumlu diyorum.
Çok hızlı soğutur diyorum. Onun duymak isteyeceği şeyler söylüyorum. Bu da bu fiil oluyor. O anlam bu fiille sağlanılıyor. Acatar, uymak. Bu emir ve kuralla çok mantıklı oluyor. Ya emire uymak, kurala uymak. Mesela tienes que acatar mis órdenes. Emirlerime uymak zorundasın. Venerar, saygı göstermek. Venerable, saygıdeğer. Reverenciar, saygı duymak. Saygı göstermekle duymak aynı şey değil. Ama YDS için aynı şey olarak kabul edelim. Açıklamayacağım. Reverenciar, saygı duymak. Envenenar, zehirlemek. Emponzoñar, bu da zehirlemek. İkisi de zehirlemek. Ama aralarında çok önemli bir fark var. Mesela bu yılanın zehirlenmesi. Mesela yılanın zehirlemesi ya da zehirli bir yılan olarak kullanılabilir. Bu da doğayı zehirlemek. Ağaçları öldürmek, doğayı zehirlemek anlamında kullanılabilir. Yani venenoso, zehirli, bu kökten geliyor. Ama emponioso, o tarz bir şey yok. Doğayı zehirlemek bu. Zehirlemek. Ama şöyle bir anlam var. İkisi de bir yemek zehirlenmesi, gıda zehirlenmesi olduğunda hem envenenar kullanılabiliyor hem de emponzoñar kullanılabiliyor. Bugünkü dersim bu kadar arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce bir şeyden bahsedeceğim. Bu verdiğim kelimelerle ilgili tekrar çalışması yapacağım. Küçük tekrar çalışması olacak. O yapacağım tekrar çalışmalarını MP3 olarak indirip dinlemenizi istiyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın.